Arkadaşlar fit check. Bugün eğer Gilmore Girls'ı izleyen varsa buranın Stars Hollow'una gideceğiz. Sen tabii hiçbir şey anlamıyorsun ama çok güzel bir mahalleye gideceğiz yani. İstanbul'da neresi gibi orası? Sen gör.
Civciv, Civciv Mahallesi ya.
Anladınız işte ya. Evet, şimdi geldik. Biraz etrafı keşfetme zamanı. Ben de buraya daha önce bir kere geldim. Onun için çok hatırlamıyorum.
Keşifsel şeyler yapacağız.
Bir de kahve içmemiz lazım. Ya burası Stars Hollow değil de ne?
Neydi ile ne?
Stars Hollow.
O ne ya?
Sen anlamazsın. Yani çok fazla araba olmasa güzel yer ama. Arkadaşlar kafenin tatlılığına bakın.
Arkadaşlar yani burası tatlı mı? Yorumlarda lütfen yazın.
Seni ne güzel yerlere getirdim. Farkında mısın? Arkada çeşme falan var.
Aşkım burası şeyde de var. Gülhane Parkı'nda da var. Ama belge geldi FedEx'ten. Kargo.
Ne güzel bir yere getirdim onu. Annesiyle konuşuyor şu an.
Yarın değil. Bugün
Ben bir ice latte söyledim. Mutlu musun prenses? <laughs> Prenses?
kim?
Mutlu musun prenses?
Abi çikolata.
<laughs>
Çikolata yani. Prensesler mi çikolata yiyor?
Evet, prenses kahvesini bitirdi. Şimdi biz araya bakacağız. Dün bakmamışız gibi. Don't be a pussy. Eat one, eat one.
Deli sayılıyor.
Buraya bir bakalım.
Wow.
Bir bakalım neler varmış.
Oğlum burası Vakkorama gibi ha şu an.
Evet, Vakaroma tarzı bir yer zaten burası.
Baksana. Abi galiba o ayakkabı ya.
Bu Bershka misali etek neden e, yedi yüz elli euro? Yukarı çıkabildiğinize emin misin? Burası şey değil değil mi? Çalışan asansörü falan değil umarım.
Bana ne? Bana bir şey söylemediler.
<laughs> Gidelim bakalım. Biz böyle bir yere çıktık şu an.
Tamam ya burada çok durmuyorum da. Hırsızlıktan içeri almasınlar bizi.
Böyle bir manzara karşı. Ah, Pharrell Williams. Stasiler falan var yüzde otuz indirimde.
Bunlar kaç indirimde ya?
Onlar bir indirimde değil galiba ya. Bugün makyajımın slayliği hakkında. Arda Sevgililer Günü'ne özel bayağı bir performans sergiliyor şu an. Bana maskara aldı sağ olsun. Arda şuraya otursana, senin fotoğrafını çekeyim.
Ya hadi yürü.
Birazcık sokakları keşfedelim derken Arda bir detay fark etti.
Yani küfür etmeyeceğim de. Şuradan çıkamazsın. Hadi çıkamadın. De am yani, <laughs> yani buradan da mı çıkamıyorsun ya?
<laughs> Arkadaşlar Arda maalesef yine para harcıyor. Ama bu sefer annesi için. Onun için bir tık daha mutlu galiba. <laughs> Arkadaşlar Arda bir köylü olduğu için random bir dönerci müşterisi olmadan girdi ve tuvaletini yaptı.
Çok rezilsin Arda.
Ne oluyor? Ha?
Çok rezilsin.
Niye lan? Sorduğum tuvalete girdi. Manyak.
Bayağı bir video çekmeyi unuttuk. Şimdi başka bir yere geldik. Arda ile date'e gidiyoruz. Buraya geldik. Deos'a. En yakın arkadaşlarımdan bir tanesi burada çalışıyor.
İnşallah hesabı da <laughs> halleder.
<laughs> Yardımcı olur.
<laughs>
yirmi dördüncü kata çıkıyoruz şu an. Çok heyecanlı.
Abi.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.
Bize özel mi yapıyorlar?
Ben açtırdım. Vallahi bunu ben açtırdım harbiden. Harbiden lan.
Ya hadi oradan.
Oğlum sen nerede duydun Aa, İstanbul şarkısı? Hele burada İstanbul şarkısı açacaklar ha. Manyak mısın ya?
Arkadaşlar bin euroya Arda buraya atlayacak şimdi. Evet Arda.
Vereceğim bin euro.
<laughs> Takipçilerimizden sana bağış.
Vallahi atlarım bak, Kur'an çarpsın. bin euro verin bana abi. Buraya atlarım, montumu çıkarırım ama. Buraya atlarım, iki tur yüzerim, geri gelirim. Aşağıda da oturmaya devam ederim abi, bu kadar. bin euro yaparım bunu yani. Sen yapmaz mısın? bin euro lan. Eve kadar yürürüm de bin euro ya. Hiç sıkıntı. O halde yürürüm yani.
<laughs> Arkadaşlar günaydın. Bugün biz şu an otelcilik okuduğumuz için bizim okulumuzun bir etkinliği var. Bize ücretsiz bir gecelik bir konaklama verdiler. Ve e, o otelin genel müdürü bizim öğretmenimiz. Bizden not tutmamızı istedi. İşte eksilerini artılarını yazın otelinde de. Bu sizin ödeviniz dedi. Şimdi o otele gidiyoruz. Arda kalamıyor çünkü <laughs> öğrenci değil ama e, kahvaltı, brunch, akşam yemeği yapabiliyormuş. Ben de şimdi kahvaltı <laughs> olarak bundan yiyorum. Adını unuttum. İç, İmkir mi, İnçir mi? Öyle saçma sapan bir ismi vardı. Arda da kurabiye yiyor. Bir önceki videomuzu izleyenler bilir. Şu anda tehlikeli olan bir yer var Atina'da. Omonia diye.
Oo, çok tehlikeli.
Oraya geldik. Ama şu anda e, sabah olduğu için bir şey yok. Ama akşamları gelinmez yani. Bak nereye geldik. Ya bu saçmalama ya. Free Öcalan diyor ya. Yok artık. Hiç sevmiyorum burayı.
New York, New York'tayım şu an.
Evet, New York'a benziyor gerçekten. En sevdiği kahveciye denk geldiğimiz için maalesef durmamız gerekti. Ben dedim ki otelde kahve vardır. Bak brunch falan yapacağız diyorum. Yok diyor, buradan kahve içemiyorum. Yorgunluk kahvesi diyor. sekiz dakika yürüdük. Benim videomu çek çiçeklerimle.
Çiçeklerin nerede?
Nerede? Nerede? Çiçeklerim nerede? <laughs> Bugün on dört Şubat.
Aa.
Çiçeklerim nerede?
Karıya bak, karıya bak. Karı ağlayacaktı şu an. Karı bizi görünce çıldırdı.
Sevgililer gününde getirdiğim yere bak. Bedavadan kahvaltını ettin. <laughs> Kolanı içiyorsun.
Allah razı olsun.
<laughs> Ben de Mosato Dusty içiyorum. Arkadaşlar Yunanistan'a gelirseniz bundan için. Kesinlikle için. Çok güzel. Buraya özel bir şey zaten. Buranın Mosato diye bir e, mahallesi var. Oradan çıkmış zaten. E, Prosecco'yu biliyorsanız onun çok tatlı halini düşün. Öyle, öyle bir şey. Çok güzel. Sparkling wine diye geçiyor. Kesinlikle deneyin. Arkadaşlarımla Uno oynuyor. Arkadaşlar burası bizim öğretmenimizin oteli. Squid Game gibi bir yerden geçiyoruz. Bakın odayı da göstereyim size. Böyle her e, katın farklı bir rengi var.
Oğlum duşta tuvalet niye kapalı değil? Hayır, burada bir kapı olması lazım normalde.
Kapalıydı. Ha evet. Şurayı hiç açmayacağım. Çok kötü bir görüntüsü var çünkü. Öyle o da tatlı bir oda yani. Evet arkadaşlar şimdi otelden çıktık. Yemeğimizi yedik, günümüzü geçirdik, FIFA'mızı oynadık.
Kumsal plansız bir insan olduğu için şimdi bizim tekrardan eve gidip Kumsal'ın hazırlanmasını bekleyip ondan sonra tekrar geri çıkacağız.
Arkadaşlar kulübe eşofmanla mı geleyim? Bu makyajla kulübe mi gidilir ya?
E ona göre giyinseydin kadın, ona göre...
Lütfen siz söyleyin yani.
Ne?
E, el, şeyle mi, elbiseyle mi yürüyeceğim yollarda? Topuklu ayakkabı mı giyeceğim?
Şu nasıl, şu nasıl? Şu tip nasıl? Bak ar arka tıraşı kes.
Bayağı iyi.
Of.
Bayağı iyi.
Öptük, bay bay.
Şu an bayağı tehlikeli bir yerde yürüyoruz. Gece gece.
Ya Kumsal sen de işi abarttım.
Annene söyleyeceğim seni.
Tehlikeli dediğin yola bakar mısınız arkadaşlar? Çöp falan var.
Ya şu an burası okey ama görürsün sonra.
Hadi göreceğiz. Bir tane adam göster bana.
Tamam. Arkadaşlar şu anda kulübe gidiyoruz. <laughs> Ama kusura bakmayın.
Abi yukarıdan kelle gibi çıkıyorum şu anda. <laughs> O kadar değil.
Ama kulüpte çok video çekemeyeceğim. Kusura bakmayın yani eğlenmeme bakacağım.
Çekeriz ya.
İlk gittiğimiz kulüpte bir tane video çekerim. İkincisinde de bir başka yere istiyorsan sen kendi telefonundan çekersin.
Ben çekeceğim.
Arkadaşlar Sintagma'nın göbeğinde olan Grand Bartan Atina'nın en pahalı otellerinden ve en lüks otellerinden bir tanesi.
Dört tane Porsche var kapıda. Bir tane Range var, bir tane de Hummer var. Hummer nerede? Türkiye'de Hummer göremedim daha yolda.
Ben ama ne bilmiyorum ama öyle diyorsan iyidir.
Sen amına mi? <laughs>
Vestiyerin ücretsiz olması beni benden aldı. Aldı. Beğendin mi? Yeni yere geldik. Saat şu an beş buçuktan çıktık. Ve herkes metronun açılmasını bekliyor. Saat beş buçukta açılıyor. Saat beş yirmi üç. <laughs> Metronun açılışı arkadaşlar.
İlk defa mı denk geldi?
Evet. beş kırk beş metrosunun bu kadar dolu olması hakkında ne düşünüyorsun? Yeter artık şu balonlardan bıktım. <laughs>
Patlatacağım. Karı gaza geliyor.